Speedy, Speedy, SpeedyPopcorn yeni bölüm başlıyor.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Speedy Popcorn'la beraber birliktesiniz. Evet arkadaşlar, Kedi şehrinden çıktık, arabamıza bindik. Yolculuğumuza başladık ve Bilge dedemizin Bilge köyüne doğru giderken bir fabrikayla karşılaştık. O bir TNT fabrikası ve bu fabrikada çok farklı TNT'ler var. Tabii ki bu TNT'ler Creeper'lara karşı, zombilere karşı ve iskeletlere karşı kullanabiliyoruz. O yüzden bu fabrikaya bir uğradık. Bakalım bu fabrikada nasıl TNT'ler mevcut? Hepsini tek tek inceleyelim. Eğer beğendiklerimiz olursa satın da alabiliriz. Biz Speedy Popcorn'uz, özel güçleri olan bir karakteriz. Bakın. Uçabiliyorum. Harika bir gün. Evet arkadaşlar, bu şekilde denemeye çalışacağız. Şimdi hemen aşağıya inelim. Yolculuğumuz başlıyor. Hemen hızlı hızlı koşuyorum. Selam, merhabalar. TNT'lerinizi denememizde bir sakınca var mı?
Hayır, tabii ki de deneyebilirsiniz. Birçok yeni TNT mevcut elimizde. Bu TNT'lerden beğendiğin olursa zümrüt karşılığında satın da alabilirsin.
Oo, harika bir haber. Çok teşekkür ederim.
Hemen arkamdaki sandıktan istediğini al ve dene. Deneme alanına git ve orada hepsini kullan.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Arkadaşlar hemen arkasındaki sandığa bakalım. Şimdi sandığın içinde neler var? Vay canına, bir roket TNT. Sonra duman. Ondan sonra kemik. Bu neymiş? Pembe. Bu ne? Mavi. Bu neymiş? Ha, bu herhalde süresi biraz gecikiyor. Ha, patlama süresi gecikiyor olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Diamond. Bu neymiş? Cadı. Çok değişik. Bu gökkuşağı. Sonra bu yeniden doğan spawn oluyor. Yani tekrardan doğan bir şeyler. Ben de bilmiyorum. Bu tuzak. Bu tornado, kasırga. Sonra beyaz. Zehir. Zehir TNT'si. Tiny küçük parçalara ayrılıyor olabilir. Bu yıkım. Bu neymiş? Stunlıyor. Yani donduruyor böyle herhalde. Kırmızı. Bunu tam anlayamadım. Bu çabuk. Ondan sonra yine sarı var. İksir. Sonra bu cevher arkadaşlar. Sonra bu turuncu TNT. Buna gerek yok. Bunu almayalım. Sonra neon TNT. Bu neymiş? Night, gece. Bu miner, madenci. Ore. Nether. Mega TNT. Fake yani sahte. Lava, lav. Geri itiş, buz, yer çekimi, ondan sonra altın, fire'da ateş.
Şimdi evet, hemen yola koyulalım bakalım, deneyeceğiz. Denemelerimizi yapacağız. Şöyle ben bir yürümek istiyorum. Şu tarafa doğru herhalde burada yapılıyor değil mi? Burada spamlanıyor zombiler falan, tamam. Selam, burada denemelerimi yapabilir miyim?
Tabii ki burada yapabilirsin. Arkanda gördüğün boş alanda dilediğin zombi, iskeleti, creeper'ı, iron golemleri ya da warden'ları çıkart ve dilediğin şekilde TNT'leri dene.
Çok sağ ol. Evet, şimdi burada denemelerimizi yapacağız ama şöyle bir ne çıkarsak? Bence önce zombi çıkaralım ya. Of, 50 tane zombi bu arada golem zombileri haklıyor. Evet, tek başına. <laughs> Bir golem kaç zombiye karşı? Bir golem vs 50 zombi. Bakalım ne olacak? Önce bir bunu izleyeyim ben. Bir golem vs ve bir golem gitti. Şimdi şu sarı diyor. Sarıyı deneyelim ya. Şunların etrafına şöyle koyalım birkaç tane. Bakayım ne olacak. Şöyle birkaç tane koyalım. Zombilerin etrafına birkaç tane dizelim. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Yeter mi bu kadar? Hepsine yetmez ama amacımız zaten ne olduğunu öğrenebilmek bu TNT'lerin. Şimdi şunu yakalım. Hemen şöyle uzaklaşalım. Bakalım sarı neymiş? Sarı bir duman çıktı. Üf, bayağı bir götürdü yalnız. Arkadaşlar bayağı bir zombiyi hakladı. Hemen aşağıya iniyorum. Sarıyı kullandık. Şimdi şuraya bakalım. Alanı tekrardan eski haline getirelim. Sarıyı kullandık. Şimdi ikinci ne? Şuna. İkinci de neymiş? Fake. Evet, fake. Şimdi de iskeletleri çıkaralım. Fake diyor. Herhalde bu patlamayacak ya. Fake olduğu için şöyle şu şekilde bunları, fake'leri koyuyorum. Çok da koymamıza gerek yok ama insan tabi merak ediyor ya. Bakalım etkisi ne olacak. Şunu tamam, fake diyor, ne olacak bakalım. Sahte TNT. Patlamayacak herhalde. Aynen. Hiçbir işe yaramıyor. Yani kandırmak, şaka yapmak için birebir. Yani bunu yakın, hemen yanında durun böyle. Şöyle arkadaşınıza mesela bir şaka yapmak istiyorsunuz. Şöyle yanında durursunuz. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Bana bakın, bir şey olmuyor. Bu şekilde Bir şaka TNT'si. Şu lava, lav. Bunu da hemen burada deneyelim. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Buraya, buraya, buraya. Şöyle koyalım. Büyük ihtimal lav çıkar buradan ya. Ne olacak? Yaktım. Hemen uzaklaştım. Şöyle gökyüzünden bakalım. Ne patlama oldu. Bence bu bütün iskeletleri götürür çünkü lav var. Lav yayılıyor mu? Yayılıyor. Aynen. Lav da yayılıyor bu şekilde. Etkili. Etkili aynen. Şimdi tekrar resetliyorum. Yeni TNT'yi kullanalım. Resetleme tuşuna basamıyorum ya. Bu şekilde bakalım. Şimdi bu sefer 50 tane Creeper çıkartmak istiyorum. Evet, 50 tane Creeper. Yalnız ne yaptık? Yanlış bir şey yaptık. Tekrardan bir şu açıyı alalım. Tamam, 50 tane Creeper. Buz. Ice TNT. Ice TNT'yi şöyle dizelim. Bu şekilde. Bayağı çok ya. Hemen çakmak taşıyla şöyle bu sefer arka arkaya 3 tane. Aa, hiçbir şey olmadı. Creeper'lara hiçbir şey olmadı. Görüyor musun? Hakikaten bunları da bir deneyeyim. Sadece buz oluşturuyor. Yani bir zarar vermiyor etrafındakilere. Neyse. Bunu çok beğenmedim ben. Şimdi golem. Golemler bayağı güçlüdür ama. Oo, hem golem çıktı. Dur resetleyelim ya. Şimdi golem. Aynen, golemler güçlüdür. Golemlere karşı şu neymiş? Yer çekimi. Buz da kaldı bir tane. Kalsın. Ya hala bak yere. Tamam, şimdi yer çekimi. Yer çekimini kullanacağız. Bakalım yer çekimiyle nasıl olacak acaba? Yani yer çekimi golemleri kendine mi çekecek ki bu? Ya da bilmiyorum. Oo, bakalım. Of of of, bizi bile çekti. Çekiyor çekiyor bakın. Bir daha yapacağım. Tam biz yukarıdan göremedik çünkü bizi de çekti kendisine. Hemen yukarıya çıkıyorum. Etrafında varsa bakın, görüyor musunuz? Yayıldı, bakalım bunlar da çekecek mi golemleri kendisine. Aynen. Golemleri kendisine çekiyor. Bu da etkili bir TNT aslında. Tekrardan ben zombi. Hatta biraz kalabalık yapacağım bu sefer. Çok daha kalabalık yapacağım. Üf. Şuraya bakın.
Çok büyük bir kalabalık var. <laughs> Bu kalabalığa hangi TNT'yi kullanalım? Gold diyor. Fire, ateş. Yok, Mega'yı kullanmak istiyorum ya. Mega. Şu kullandıklarımızı şöyle gönderelim artık ya. Bunları atalım gitsin. Evet. Bunları atıyoruz. Şu Mega'yı alalım. Sonra tuzağı alalım. Tornadoyu alalım. Roketi alalım. Ondan sonra bunu boş ver. Bu yıkımı alalım. Başka cadıyı da çok merak ediyorum. Cadıyı alalım. Bir de duman almaya gerek yok bence ya. Duman etrafa duman yayılır. Ne olacak? Şimdi Mega TNT'den bir tane koyalım arkadaşlar. Tam ortaya. Hemen şuraya bir tuzaklı koyalım yanına. Onun yanına bir tane tornado koyalım. Onun yanına hatta Mega'nın üstüne roket koyabiliyor muyuz? Yok. Etrafına roket koyarız biz de. Şöyle roket 1, roket 2, roket 3 ve roket 4. 4 tane de roket koydum. Şimdi şuraya da destruction koyalım. Yıkım diyor bak. Yıkım. Oo, bayağı büyük bu. Bu bayağı büyük. Nereden baksanız mega kadar var. Şundan da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Evet. Şimdi başka var mı? Bir de zehir koyalım ya. Şunları şimdi atıyorum. Bunları koyduk zaten. Deneyeceğiz şimdi. Ne olduklarını göreceğiz. Şuradan zehiri aldık. İksiri boş ver. Bunlar maden işte, iron ore, gold ore falan vardır yani. Şuradan bunu da alalım. Gökkuşağıymış. Spawner'ı hadi alalım ya. Hani çok tercih edeceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum da. Ne spawnlıyor ki? Yani. Sonra bundan koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tek bunu bakın etrafa yayıldı. Megalar etrafa yayıldı. Uf, aman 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 neler oluyor böyle? Böyle neler oluyor, şey gitti. Fabrika zarara uğradı. Arkadaşlar fabrika zarar gördü. Bakar mısınız şuraya? Gerçek anlamda fabrikayı zarara uğrattık şu an. Neyse, reset deyince buralar düzeliyor mu acaba? Üf. Büyük patlamalar oldu. Ama tam göremediğimiz patlama etkileri de oldu yani bu arada. Dur bakayım şurayı bir resetleyelim işte, böyle olmayacak. Ne yaptık? Hadi bunu da patlatalım.
O bir de şey de gidiyormuş, resetleme. Gitti mi? Yok. Düşünsenize şu resetleme şeyin de gittiğini patlamayla beraber. Speedy Popcorn'u sonra ararsınız. Evet, şimdi sırada ne var? Ne kaldı? Bunları da yaptık. Hemen şöyle bakalım. Şunları da gönderelim. Bunları kullandık çünkü. Kullandıklarımızı gönderiyorum. Artık sırayla hepsini koyacağım ya. Şu şekilde hepsini sırayla koyacağım. Bakalım ne olursa. Ben de bakmıyorum. Ama etrafı yine kalabalık yapacağım. Şöyle bir 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 tane zombi. 50, 100, 150, 200. Oo. Bakayım. Bayağı bir kalabalık. Bayağı bir kalabalık. Şimdi bunlara bir kemik yap. Birazcık sanki kasıyor mu ya?
Pembe TNT, mavi TNT,
Ondan sonracığıma
neon TNT.
Hatta bunu yak ya. Arkadaşlar hemen şöyle bir yükseliyorum. Neler olacağını merak ediyorum. Neon'u yak. Resmen kastı. Oo, neon tahmin ettiğimden daha az zarar verdi ya. Ben daha çok zarar verebileceğini düşünüyorum. Şu kemiğe de bakalım. Hatta kemikten çok koyalım. Bakalım ne olacak. Her yeri kemikle şöyle dolduralım. Böyle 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 böyle. Sonra da bunu yakalım. Eyvah, yükselemedi. Şimdi yükselemedi. SpeedyPopcorn. SpeedyPopcorn yukarıdan bakıyor. Kemik neymiş? Evet, bekliyoruz. Tabii. Ne oldu? Bu, ne oldu öyle ya? TNT bir şeyler çıktı. Ne o? O ne öyle ya? Hadi olaya bak. Patlıyor mu bunlar? TNT iskeletler çıktı. Bekleyelim şu TNT iskeletler çıksın, sonra o TNT iskeletleri de çakmak taşı kullanacağım. Olacak mı acaba, çok merak ediyorum. O TNT iskeletler üzerinde çakmak taşı kullanalım. Bakayım hatta hemen kullanayım ya. İniyorum bir tane TNT iskelet üzerinde.
Yok. Olmuyor. Olmuyorsa ne olacak? Ne faydası var şimdi bunun? Hiçbir şey olmuyor. Tamam. O zaman ne yapalım? Burayı bir resetleyelim ya. Çok kalabalık oldu. Tamam. Hepsi gitti. Şimdi şu neymiş? Ya bunun dumandır. Duman çıkıyor burada. Mine. Şimdi hiçbir şey olmadan şöyle deneyeceğim. Hiç. Bir tek TNT'ler hala kaybolmadı bu arada. Ha, bu şey maden sahası açmak için falan kullanılabilir. Sonra şuna bakalım. Büyük ihtimal bundan ore yani gold falan çıkacak, öyle şeyler çıkacak. Aynen. Barlar çıktı galiba. Gold bar falan çıkıyor herhalde. Iron bar, gold bar tarzı şeyler çıkıyor. Bunu da boş ver. Diamond'dan diamond çıkıyordur büyük ihtimal. Bakalım Diamond'dan. Yak onu da. Çakmak taşıyla yaptık. Aynen. Bir sürü diamond da aldık. Sonra Nether diyor. Bu neymiş ya? Nether'dan ne olabilir? Nether yaratığı falan mı gelecek? Oo, portal. Portal açtı. Gitsek mi? Gidelim mi arkadaşlar? Gerçekten Nether'a mı gidiyor? Hadi gidelim ya. Ve Nether'dayız. Nereden nereye? Az önce maden patlatırken şimdi geldik maden diyorum. TNT, şimdi geldik Nether'a. Arkadaşlar bence bu kadar. Bugünlük yeterli. Üzerimize doğru piglinler gelmeden, Nether'da yem olmadan hepinize veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için hepinize sevgiler gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler. Bir dahaki bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye. Umarım Nether'da kaybolmayız.